on bir yaralımız da hastanelerde. altısı yine Sağlık Bakanlığımızın ambulanslarıyla İstanbul'da Çam Sakura Şehir Hastanesi'ne, beşinin üçü Bartın Devlet Hastanesi, ikisi ise özel hastanede, birisi taburcu oldu. yüz on madencimizden elli sekiz madencimiz de kimisi kendi imkanlarıyla, büyük bir bölümü de arama kurtarma sonucu yine arkadaşlarımızın gayretleriyle kurtarılmış oldu. Bir madencimizle ilgili bir belirsizliğimiz var. Şu anda hem orada arama kurtarma çalışmalarımız devam ediyor, hem de e, o belirsizliğin ortadan kaldırılmasına yönelik çalışmalar aşağıda da devam ediyor. kırk madencimizin de kimliği belirlendi. yirmi altıncı madencimizin kimliğini, şehidimizin kimliğini e, gece o saat itibariyle ifade etmiş idik. E, biraz sonra da yine geri kalan on dört madencimizin, şehidimizin kimliğini de e, kamuoyuyla paylaşacağız, sizinle paylaşacağız. Burada özellikle bu çalışmaların başından itibaren ailelerle beraber buradaydık. Onlar hastanedeydiler. Ateş düştüğü yeri yakar. Büyük acıları oldu. Burada mesai arkadaşlarının büyük acıları oldu. Burada sendika başkanlarımız, onların mesai arkadaşları, onların büyük acıları oldu. Allah hem milletimize, hem ailelerine, hem mesai arkadaşlarına, hem de tüm madencilerimize, ülkemize sabır versin. Başsağlığı diliyoruz. Elbette ki bu olayın başından itibaren sağ olsunlar başsavcılar, başsavcımız, bütün yargı mekanizması, onlar da gece sabaha kadar hem teşhis hem olayın soruşturulması ile ilgili gerekli bütün çalışmaları yaptılar ve yapmaya devam ediyorlar. Onlara da ayrıca burada e, teşekkür etmek isteriz. Allah razı olsun. Kolaylaştırıcı işlemler ortaya koydular. Bugün, dün olay olduğu andan itibaren kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Bazen saat başı, bazen yarım saat arayla, bazen kendilerinin aramasıyla, bazen de bizim bilgi vermemizle sürekli olarak bilgi arz ettik, bilgi verdik. Biraz sonra da Bartın'ımızda hem ailelerimizle hem de burada olay yerinde hem bilgi almak için, hem başsağlığı dilemek için, taziyelerde bulunabilmek için kendileri de Bartın'a intikal edecekler. Bu vesileyle tekrar başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Allah milletimizi bir daha böyle bir elim olayla karşı karşıya bırakmasın. Duamız odur inşallah.